Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Ee, geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Mart ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili aslanlar. Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bir de sizlerden ricam var. Lütfen e, videoları tıklayarak izleyin ki e, yani izlemem artsın, ben de karşılığını, emeğimin karşılığını alayım. Evet, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videolar altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Şimdiden iyi izlemeler. Umarım iyisinizdir. Bakalım. Evet, Aslan Burcu, Kupa Şövalyesi. Bir teklif alabilirsiniz ya da e, sezgileriniz çok güçlen, güçlenmiş. Bu teklifi hissediyorsunuz. E, duygusal bir teklif. De e, şu ara e, altıncı hissiniz yükselmiş olabilir, rüya görüyor, görüyor olabilirsiniz. Ve evet, bir teklif, belki tanışma. Kupaların ikilisi, bir karşılaşma, bir tanışma olabilir. Beklenmedik bir anda. Bir görüşme, bekarlar karşınıza ruh eşiniz çıkabilir. Diğer niyetleri olanlar iş, kariyer, eğitimde görüşmeleri ya da sağlıkla ilgili bir görüşme gerekiyorsa o görüşmenin de çok o, o, olumlu olacağını söylüyor. Ee, ve burada kupa ası var. Evet, bekarlar mutlaka aşık oluyorsunuz. Hadi bakalım. Ee, diğer haber bekleyenlere de olumlu güzel haberler, müjdeli haberler geliyor ve e, tılsımların altılısı. Yardım alıyorsunuz, maddi ya da manevi bir yardım. Yardım bekliyorsanız belki maaşınıza zam gelecek, belki e, öğrenciyseniz ailenizden yardım alacaksınız ya da burs kazanacaksınız. Yani maddi ya da manevi bir yardım geliyor siz, e, size diyeceğim. Evet, güçleniyorsunuz, bakın e, güçlü bir konuma geliyorsunuz. Maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz.
Bir mücadeleniz var, değneklerin e, yedilisi. Bir mücadele veriyorsunuz, işinizde olabilir, kariyerinizde, yaptığınız e, sanatsal uğraşlarınızda ya da sınavlarınızda. Bir mücadele, bu mücadeleyi kazanacaksınız, pes etmeyin diyor. Ya da etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar var, rakipleriniz var, bir kavga söz konusu. Ve İmparatoriçe kartı çıktı. İmparatoriçe kartı diyor ki e, genişleme, büyüme, e, ya kendi işinizi yapıyorsanız işiniz büyüyecek. Evlenmek istiyorsanız aile büyüyecek. Evet, e, bir evlilik olabilir. Ayrıca e, gelirinizde artış, bolluk, bereket. Bebek bekleyenlerin bebek gelebilir. Yani bir şekilde büyüme gerçekleşecek. Ve korkularınız, endişeleriniz var. Bakın ay kartı var. E, aldatılma korkusu da olabilir. Bilinçaltı korkularınız da e, ihtimal görünüyor. Ya sık sık rüya görüyorsunuz, sıkıntılı rüyalar, anlam veremiyorsunuz. Diyor ki bu süre e, planlarını harekete geçirme zamanı. Sezgilerine kulak ver e, ve korkularına yüzleş diyor. Evet, sezgiler bu ara çok yüksel, yükselmiş. E, işaretler alabiliyoruz, alabilirsiniz rüyalarınızda, haberci rüyalar diyorum. Ve tılsımların kralı e, bir iş konusu, ya iş sahibi olacaksınız ya da iş yerinden zam alacaksınız, öyle görünüyor. Ya yatırım yapmayı düşünüyorsunuz e, ya da işiniz yoksa muhtemelen iyi bir işe girmeyi girebilirsiniz ya da bir iş sahibisiniz, kendinizi garantide hissetmek istiyorsunuz. Belki de ilişkide de garantici davranıyorsunuz. Tılsımların kralı çıkmış. Burada da kılıçların yedilisi, şey pardon dokuzlusu, huzursuz geceler, uykusuz geceler, gözyaşları, pişmanlıklar, endişeler. Ama diyor bunların hiçbirine gerek yok. Gereksiz endişe yapma. Sadece hedefine odaklan. Ve, ve bakalım. Kupaların e, sekizlisi, olduğunuz yerden sanki memnun değilsiniz. Belki e, Zoraki de olsa dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Bir gidiş enerjisi var. E, gitmeyi arzuluyorsunuz. Belki başka bir e, ülke, belki başka bir şehir ya da işte oturduğunuz yeri, işi beğenmiyorsunuz, değiştirmek istiyorsunuz. Bilinç olarak da değişiyor olabilirsiniz. Bir değişiklik var önünüzde. Evet, taşınma çıktı. Bakın araba kartı da onu destekleyince, ikisi yan yana gelince taşınma çıktı. Değişim, e, ya taşınmayı düşünüyorsunuz ya da e, bir e, yeni başlangıç ilişkide de olabilir, işte de olabilir. Yeni bir başlangıç, yeni bir hayata başlamak da olabilir ama araba kartı mutlaka bir başlangıçtır, yola çıkıştır. Ta, e, iş yerinizi de taşıyabilirsiniz bu arada. Ve tılsımların prensi çıktı. Tılsımların prensi elle tutulur. Ee, iyi bir fırsat, iş fırsatı, ilişki fırsatı, kariyer fırsatı olma ihtimali var. Ve sevinç var zaten, kupaların ası da müjde diyor. Güzel haberler bekliyor sizi. Ve yardım çıkmıştı tılsımların altılısında ve imparator kartı. Ee, siz hayatınızda düzen, istikrar istiyorsunuz, verimlilik istiyorsunuz belki. Ee, belki işinizi daha iyi duruma getirmek için yardıma ihtiyacınız var. Ee, belki de bir yerde söz sahibi, iyi bir mevkide çalışıyorsunuz. Maaşınıza zam alacaksınız. Yani bir şekilde size bir para desteği geliyor. Evet, güçleniyorsunuz dedim bir konuda. Maddi manevi güçleneceğiniz bir dönem var. Bir de burada dedikodular var, entrikalar, arkanızdan çevrilen entrikalar, yalanlar, iftiralar. Belki bunlara karşı siz kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ee, ben güçlüyüm, bana bir şey yapamıyorlar diyeceksiniz. Etrafınızda düşmanlar var diyorum. Dikkat edin. Ama siz onlardan daha güçlü durumdasınız ki burada da aynı şeyi söyledi. Siz avantajlı durumdasınız. Kimse size bir şey yapamayacak. Evet, kavgalar var, tartışmalar var burada. Ee, bu da aynısını söylüyor. Yani sizin etrafınızda sizi çekemeyen insanlar var. Bu da sizin kafanızı çok kurcalıyor gibi görünüyor. Ee, Diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Yani başkalarının dertlerini kendine dert edinme. Uzak dur ve sabırlı ol. Ve sabırsızlık var. Evet, sabır, bir an önce ne yapmak istiyorsan olsun istiyorsun. Belki evlenmek, belki iş kurmak ya da iyi bir işe girmek. Maddi durumunu düzeltmek istiyorsun. Ya bebek bekliyorsun, onun için sabırsızlanıyorsun. Ve evet, e, sakin ol bence. E, burada da gidiş enerjisi var. Evet, bir yerlere gitmek istiyorsun. Mutlaka e, bir değişiklik istiyorsun hayatında ve merak ediyorsun. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Olursa nasıl olacak? E, bu kart bir de e, kılıçların yedilisi, e, hırsızlığa çıkıyor. Dikkat edin. Bir şeylerinizi mi kaybettiniz ya da kaybedebilirsiniz. Evet, e, kılıçların onlusu, geçmişte bayağı sıkıntılar yaşamışsınız. Maddi ya da manevi çöküntüye uğramışsınız. Hayal kırıklığı var burada. E, ya ağır bir hastalık geçirdiniz ama bu dönem bitiyor. Çok kötü bir dönemi tamamlamışsınız artık. Tabii burada tılsımların kralı var. Belki iş yerinde büyük bir hayal kırıklığı yaşadınız. İşinizle ilgili, çalıştığınız yerle ilgili ya da bir kişiyle ilgili. Ee, diyor ki bu hayal kırıklığı ya da bu kötü durum sona eriyor, nihayet bitiyor, özgürsünüz diyor. Ve bir konuşma var burada. Ee, size belki bir teklifle gelecekler, bir e, ya da ileri geri konuşan biri var karşınızda, ona karşı bir konuşma yapacaksınız. Sorunlar hallolacak diyor. Evet, size hainlikler yapılıyor. Belki onun şeyini çözeceksiniz. Sevgili aslanlar. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor bu konuda. Sakin olun diyor, değil mi? Ben az önce ne dedim? Sakin olun, sabırlı olun, dinlenin biraz. Gerçekten dinlenmeye ihtiyacınız var. Belki de burada e, gitmek istediğiniz şey, e, yapmak istediğiniz dinlenmek için biraz ara vermek. Bir yerlere gidip kafa dinlemek. Ve bakalım enerjiniz ne durumda?
Evet, sabredin, sabırlı olun, biraz dinlenin ve eyleme geçin diyor size. Ondan sonra eyleme geçin. Bak eyleme geçiyorsunuz. Her şey yoluna girecek sevgili aslanlar. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, bir de sizden ricam, lütfen videoları tıklayarak izleyin. Ee, izleyici sayım çok düştüğü için emeğimin karşılığını alamıyorum. Eğer iz-, tıklayarak izlerseniz e, emeğimin karşılığını alırım. Evet canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.